Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde web sayfalarında kod parçacıkları görüntülemeye yarayan kod ve kbd etiketinden bahsedeceğiz. Kod etiketinin kullanımı. Örneğin web sayfalarınızda kod parçacıkları görüntülemek isterseniz bu kod parçacıklarını kod etiketleri arasına yazmanız yeterlidir. Web sayfanızda bir PHP kodu görüntüleyeceğinizi varsayalım. Eğer kodu bu şekilde yazarsanız tarayıcınız bu kodu gerçek bir PHP koduymuş gibi yorumlayıp ekrana sadece merhaba PHP mesajını yazar. Fakat bu kodun olduğu gibi çıktısına ulaşmak istiyorsanız küçüktür ve büyüktür işaretlerine karşılık gelen HTML kodunu yazarak bu durumdan kurtulabilirsiniz. Bu sayede uygulamamızın çıktısı aşağıdaki gibi olacaktır. KBD etiketinin kullanımı. Bu etiket daha çok klavye girişlerini göstermek için kullanılır. Örneğin kullanıcıya klavye karakterleri ile ilgili bir talimatta bulunduğunuzu düşünelim. Örneğimizi inceleyelim. Bu talimatı kbd etiketleri arasına yazıyoruz. Dolayısıyla örneğimizin çıktısı aşağıdaki gibi olacaktır. Şimdi NetBeans geliştirme ortamını açıp öğrendiğimiz bu etiketleri uygulayalım. İlk olarak bir konteyner tanımlayalım. Şimdi bir açıklama satırı yazalım ve kod etiketlerimizi açalım. Basit bir PHP örneği yazalım ve kaydedip uygulamamızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kod etiketleri arasında var olan kodun tamamını yazmadı. Sadece bunu bir PHP kodu gibi algılayıp ekrana sadece merhaba PHP mesajını yazdı. Bundan kurtulmak için yapmamız gereken şey büyüktür ve küçüktür işaretlerine karşılık gelen HTML kodunu yazmaktı. Bunu da eski.clhtmlcodes.htm adresine gelerek bu özel karakterlere ulaşabilirsiniz. Örneğin bizim küçüktür işaretlerine karşılık gelen HTML name'ini yazabilirsiniz. Dilerseniz HTML number'ını da yazabilirsiniz. Fark etmez. Hemen buradaki değeri alıyorum. Kopyalıyorum ve projeme gidip küçüktür işaretinin yanına yazıyorum. Aynı şekilde büyüktür işareti için de şunu alıyorum. Kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Kaydedip tekrar çalıştırmak istediğimde gördüğünüz gibi bu sefer kodu olduğu gibi yazmış oldu. Şimdi bir diğer etiketimiz olan kbd etiketini inceleyelim. Şuraya bir yatay çizgi çizelim ve kbd etiketini açalım. Klavyeden gelecek bir değeri yazalım.
CTRL artı F tuşuna basın demiş olalım. Kaydedip tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çıktısı bu şekilde oluyor. Dilerseniz bunu sadece klavyeden girilen karakterler değil de kod etiketinde kullandığınız karakterleri de kodları da kullanabilirsiniz. Örneğin şuradakini alıp kopyalayıp kbd etiketi içerisine yapıştırıyorum. Ve kaydedip tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bunu biraz daha yukarıdaki kod etiketine nazaran daha şık duruyor. Bu dersimizde kod ve kbd etiketleriyle web sayfalarımızda kullanıcıya nasıl kod satırları gösterebileceğimizi öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşebilmek dileğiyle, hoşça kalın.